Ben şimdi oyuna girdim. Daha 5 dakika olmadı. Görüyorsunuz. Özel teklif. Surge ve Max. Gördüğünüz gibi. Ama şimdi ben bunların hangisini alacağım? Sorun burada.
See ya!
Max mi? Surge mu? Surge'ü bir deneyeceğim.
Let's party!
Surge çıkar. Çok güzel de Max alacağım ya.
Drink up. You got served.
Free energy!
Arkadaşlar, Max'imiz hayırlı uğurlu
Go, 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 go!
olsun.
Go, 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 go! Max to the max!
Arkadaşlar bir dakika.
Turbo time! Turbo time!
Oh, o kadar biriktirdiğim elmas gitti ama değdi bence arkadaşlar. Bence değdi yani. Max gerçekten güzel bir karakter yani.
Turbo time!
Ses çok fazla ama şunun bir sesini kısayım.
Who did that? Faster than lightning!
Hani Max zaten güzel, bayağı iyi bir karakter.
Turbo time!
Yani şu an mutluyum açıkçası. Ya üzüldüm ya. Arkadaşlar o kadar biriktirdiğim kupa elmas gitti de. Ya Max'i de çok sevdiğim bir karakter yani. Ne yapsaydım?
Max to the max! Kablam, pow, zap, sizzle! In the lead, number one, best of the best. Let's go, come on, zip, zip!
Max'imize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Arkadaşlar bu kısa bir video. Çünkü 18 elmasım kaldı. Yani bilmiyorum ya. Kaç verdim bunu? 79 verdim. Ben de 97 vardı. Ay arkadaşlar. Şu an çok üzülsem mi, sevinsem mi bilemiyorum.
Try to keep up.
Şunu da bir deneyelim. Bir dakika arkadaşlar.
Let's go, come on, zip, zip!
Geldim.
Turn it to max! Free energy!
Yani arkadaşlar bugünlük de bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere diyelim yani. Şöyle bir kalkayım. <clears throat> Üzüldüm diyebilirim. Ama sevindim de diyebilirim. Şimdi bu video kısa olsun, yüklenmesi uzun sürmesin. Ben de videosu hemen gelsin. Ya Max'im oldu. Çok mutluyum evet. Ama ya ne bileyim ya. Bir yandan da üzülüyorum.
Zaten tek bunlar çıkabilirdi. Durun arkadaşlar bir dakika. Tek bunlar çıkabilirdi. Bir de bunlar çıkabilirdi yani. O gerçi o kadar olmama gerek yoktu belki de ya. Bilmiyorum. Neyse bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.